12'ye basıp.
Evet yazın, evet yazın, evet yazın.
Bakayım ben koyabiliyor muyum? Ben koyabiliyorum ha.
Evet yazın.
Su koyun falan, su koymayı deneyin, su koymayı denesinler.
Koyuluyor koyuluyor, ben koyabiliyorum. Taş kılıç kimin oğlum ya?
Allah.
Ateş iç, ateş iç.
Ateş iç.
Ateşi ben çoktan içtim.
Gücüz içmeyin oğlum. Gücüz işlemedi.
Ben videoyu başlattım.
Beyler içmeyin, ateş için dedi.
Hızlı geçeceğinizi içmeyin.
7.
7. İçin abi.
Gücüz içelim mi? Gücüz.
İçin açın.
Ben 3 mü içeceğim? Tam iç. Max kod salar insan.
Heh.
2. Tamam beyler, sessiz oynayın hadi. Alaç.
Pardon Lesman.
Ye kanka onu.
Beyler yardım edin azıcık. Yusuf T'yi alın. Kiminki gel.
Kayrel tekte.
Oğlum bu XXXVVV kim lan?
Kayrel ikinci kez tekte.
Helal.
Ben yanlışlıkla çukura düşecek gibiyim.
Yedim beyler, ben yedim yedim.
Tamam.
Nasıl?
Yusuf T'ye vursanıza siz.
Lan.
Tekteyim.
Beyler Nuay'ya yardım.
2v1 yiyorum.
Abi su akmıyor. Beyler gelin.
Vur Kayra ile kanka.
Ençliyim mi? Ben daha yemedim ha.
Biz de yemedik.
Kanka suyumu kapadılar benim yine.
Toprak güçsüz iç. Güçsüz içmiyor.
Lan çukura düştüm yanlışlıkla.
Tamam tamam sakin ol çık.
Kanka benim bütün sularım cici desem. Ben öldüm beyler burada.
Hayır ölme.
Thank you Endras.
İkinci enci de yedim hak.
Geldim geldim geldim.
Ben sudan çıkamıyorum.
Abi 2'ye 1 yiyorum.
Sudan çıkamıyorum.
Öldüm aga ben burada ya. Abi bana hiç yardıma gelmiyorsunuz.
Ölme ölme hayır. Sudan çıktım, neredesin?
Abi ben <laughs> düzgün yapıyorum.
Su akıttım, su akıttım, su akıttım, su akıttım.
Abi ben
Su akıttım. Boş yapma.
Ölme ölme. İkideyim.
Beyler dayanın ya.
içmem lazım.
Hayır. Sana takip ediyor. Gel.
Ya benim suyum yok desem.
Geldim.
Abi vursanıza, gerizekalı mısınız ya bak.
Suyunu kapadım bunun. Ben de beni de aldılar.
Bana su lazım. Ben su aldım.
Beyler 2v1 ya. Beyler vallahi.
Bir dur.
Yardım edin beyler birbirimize. Yardım.
Öldüm beyler, gelin artık. Alo.
Dur geldim. Lan yanlışlıkla Max'i vurdum dur.
Abi 2v1 yiyorum, gelsenize ya.
Nerede 2v1 yiyorsun?
Ya gerizekalı mısınız? Abi vallahi ben bir daha gelmiyorum ya.
Geldim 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 geldim. Geldim.
Toprak vur şuna ya.
Attık attık, kapla etrafını.
Fırlattı adam ya. İşte A'dayım. Çıldıracağım.
Ölmeyiz, ölmeyiz, ölmeyiz. Resmen onu ters tarafa niye ittin kanka ya?
Kanka, ya toprak bana vuruyorsun kanka, bana vuruyorsun.
Pardon.
Kaskı patladı. Yusuf Dede'nin kaskı patladı.
Vur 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 vur.
Beyler 2v1 yiyorum.
Helal öldü o Maxi. Abi Yusuf T69 yatırın hızlı. Her şey patladı, her şey patladı beyler. Kaskım da 204.
Benim 268.
Biles vur.
Yedek pot.
Öldüm. Yemedim. Abi ben...
Nasıl?
Hiç işlemiyor.
Yemeden mi öldün? Lan senin itemleri alıyorlar.
Abi bir tane ençli gitti, 3 tane de ender gitti.
Ben tekteyim.
Yiyordum tam.
Al Kayra'yı benden.
Abi beni bir teke attılar. Beni orada.
Kümenkü yardım.
Abi bana hiç yardım etmediniz.
Kümenkü.
Bir dakika.
Ben maç boyu 3v1 yedim.
Beyler A'dayım, beyler A'dayım, beyler A'dayım.
Bir bok yardım etmediniz bana.
Yardım.
Geldim geldim. Kümenkü geldim.
Bir enç yedim, bir enç yedim.
Abi şu Yusuf T69 aradan çıkartırsanız mal mısınız ya?
Abi adam kasksız yaşıyor işte.
Kesin harbi onu.
Ender attı.
Benim duram gitti o sırada.
Salak gibi. Bana kimse yardıma gelmedi bu arada.
Aha Yusuf da öldü, Yusuf da öldü abi, öldü.
Ben ölüyorum, ben ölüyorum, gelin.
Geldim.
Lütfen gelin lütfen toprak. Abi adamı benim içime atıyorsun kanka. Kaskım cici beyler benim ya.
Öldü öldü öldü.
Enç yemeden öldü, enç yemeden öldü, enç yemeden öldü.
Ben öldüm beyler, gel lütfen gel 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 gel.
İçine attım, çık oradan.
Adamı kır. Öldü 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 öldü, toprak öldü.
Bana da vuruyor aşağıdan biri.
Kayrel Kayrel.
Helal Max.
Gücüz içeceğim, koruyun beni.
Öldü, onun kaskı da patladı.
Kaskı kırıldı. Kazandık. Hadi.
Bu arada beyler benim ölüm sebebim şu. Beni bir ara teke attılar.
Susun tamam sus.
İki suyumu da kapadılar.
Sus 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 sus.
Kazandık. Botu da patladı.
TB yazın. TB, TB yazın.
Öldü bu da. Bu da öldü. Kalmadı.
Öldüm beyler, öldüm öldüm.
Kaldı mı adam? Dur Z combo YouTube.
Öldüm. Toprak öldüm. Toprak bana bırak onu. Ay, şeyin ayarındayım.
Hayır öldü.
Öldü zaten.
TB yazın beyler.
Abi beyler VS başlamadan SS aldınız değil mi?
TB yazın.
Her bok aldınız. Evet evet. Ben direkt
Ben almayı aldım aldım.
Beyler bu arada
TB.